Merhaba arkadaşlar. Şimdiki sorumuza bakarsak diyor ki bütün katsayıları birer pozitif doğal sayı olan px polinomu px eksi 1 çarpı px eşitmiş 4x kare artı ax artı 3 ve buna göre 4x kare eksi 9 bölü px polinomu nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada ilk dikkatimizi çeken şey şu olması gerekiyor. İki tane polinom çarpmış, ikinci dereceden bir ifade karşımıza çıkmış. Ve polinomlar çok da farklı değil. İşte px ve px eksi 1 polinomlara çarpılmış. O zaman şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu iki polinom da birinci dereceden olmalı. Çünkü iki tane birinci dereceden ifadeyi çarparsam ikinci dereceden bir ifade gelir. O yüzden polinomumuza biz bx artı c, o zaman px eksi 1 polinomuna da arkadaşlar b parantezinin x eksi 1 artı c'yi rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunları yaptıktan sonra 4x kare diyor ya arkadaşlar. Yani x kare nereden gelir? Bir tek bx ile bu ifadeyi çarptığımızda yani b kare x kare gibi bir ifade gelecek. O zaman b kare dediğimiz ifade mecburen 4. Ama burada b 2 ya da eksi 2 olabilir. İkisi de olabilir ama soruda pozitif doğal sayı dediği için b'nin eksi 2 olma ihtimalini ortadan kaldırıyor. O zaman biz polinomumuza 2x artı c ve bu buradaki px eksi 1 polinomuna da arkadaşlar yine 2x eksi 2 artı c şeklinde yazabiliriz. Ve bunları çarptığımızda da ax artı 3 geliyormuş. Bence önce bir sabit sayıdan ilerleyelim. Sabit sayıları da buradaki c ile buradaki eksi 2 artı c'yi çarptığımızda gelecek. Yani c çarpı eksi 2 artı c çarparsak bu neye eşitmiş? 3'e eşitmiş. Burada o zaman c ifadesi bir de pozitif olması gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Normalde bir eksi 1 gelir. Eksi 1'i koyduğumuzda sağlar. Ama doğal sayı pozitif olacağı için olmuyor. Bir de arkadaşlar ne koyarsak olur? 3 koyarsak olur. Burası 3, burası 1 geleceği için sonuç 3 çıkar. O yüzden c ifadesi de 3 geldi. Yani bizim polinomumuz ne gelmiş o zaman? 2x artı 3. Şimdi bu ifadeye bakalım. 4x kare eksi 9 diyor ya. 2 kare farkı var. 4x kare eksi 9'u biz 2x eksi 3 çarpı 2x artı 3 diye açacağız. Px polinomuna böleceğimiz için 2x artı 3'e bölüyoruz ve bunlar da sadeleşti. Geriye o zaman 2x eksi 3 ifadesi kalmış oldu.